Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Annemin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir çalışma yapacağız. Tığ işi olacak e, bu modelimiz. üç milim, üç milimlik bir tığ ve ucu e, şu kalınlıkta olacak. E, ipimiz de Can Bebe marka ve e, onun kalınlığı da şu şekilde anti-peeling özelliği olan bebe tenine uyumlu bir ip olacak. E, siz de tabii evinizde hangi ipleriniz varsa onlarla da e, uygun bir tığ ayarlayarak yapabilirsiniz. Bu modelimiz battaniye modellerinde, kırlent modellerinde, hırka, ceket, şapka, yelek bütün alanlarda kullanabileceğiniz ve çok çok şık duran gerçekten bir model olacak. E, dilerseniz siz de iplerinizi, tığlarınızı hazırladıysanız hemen modelimizin yapış-, yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, ben ayarladım. Şimdi hemen bir sıkılaştırma zinciriyle başlayalım. Zincir üzerine kurulacak bir model olacak. altı katları ve artı iki zincir olarak ayarlayacaksınız zincirlerinizi. Battaniyelerde doksana doksan ve yüze yüz santim ebatlarında ayarlarsanız daha güzel olur. Bir de istediğiniz yelek, ceket, şapka modellerinde beden ebatlarına göre çekersiniz zincirlerinizi. Şöyle altı ve altının katları ve iki zincir olarak ayarlayacağız. Ben size küçük bir modelde göstereceğim. Hemen zincirlerimi ayarlayıp geliyorum. Ben zincirlerimi ayarladım. Şimdi on sekiz adet zincir çekmiştim ve artı iki zincirimi de çekiyorum. Şimdi ipimin başını doladım. Ee, bu sıradan ilk zincirimi battım ve bir adet yalancı trabzan yaptım. Doladım, ikincisine battım ve bir adet daha yalancı trabzan yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde yalancı trabzanlarla ilerleteceğiz arkadaşlar. Ee, sıra sonuna kadar yalancı trabzan, yarım trabzan, artık siz nasıl biliyorsanız birçok ismi var. Yalancı trabzanlarla bu sıramızı ilerleteceğiz. Sıra sonuna kadar geleceğiz. Evet, ben tamamlayıp sıramı hemen geliyorum. Ben on dokuz adet, pardon yirmi adet yalancı trabzanımı tamamladım. Hemen bir adet zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Şimdi aynı şekilde ikinci sıramızı da e, yalancı trabzanlarla tamamlayacağız. Hemen sıra sonuna kadar yalancı trabzanlarımızı yapacağız arkadaşlar. İki sıra yalancı trabzan yaptıktan sonra modelimizi koymaya başlayacağız. Sıra, e, modelimizin ikinci sırasındayız şu anda. Toplamda iki sıra yalancı trabzan yapacağız dediğimiz gibi. Ben de hemen oyalanmadan e, sıramı tamamlayıp geliyorum. İkinci sıramı da tamamladım. Şimdi bir adet zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum arkadaşlar. Örneğimi çeviriyorum. Şimdi modelimizi koymaya başlayacağız artık. Tığımın başını doladım. Hemen ilk ilmeğime bir adet yalancı trabzan yapacağım.
Şimdi zincir falan çekmiyorum hiç. Hemen ipimin başını doluyorum. Hemen şu bir, iki gördüğünüz gibi e, ilmeklerimiz gözüküyor. Hemen ilkinin altındaki yalancı trabzanı şöyle beline doladım tığımı. Pardon, e, tığımızın başını iki kere dolayacağız. İlkinin değil, e, pardon, ilkinin altındaki trabzanın, e, yalancı trabzanın beline doluyorum. Gördüğünüz gibi hemen bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Tekrardan ipimin başını doluyorum. Bir odaklama yapalım hemen. Hı. Tekrardan ipimin başını iki kere doladım. Hemen yanındaki yalancı trabzana batıyorum ve orayı da bir, iki ve üç kere de çıkıyorum. Şimdi tekrar ipimin başını bir kez doluyorum. Arkada gördüğünüz gibi hemen şöyle net göstermek istiyorum. Dolamadan göstereyim. Burada e, yalancı trabzanımızı yapmıştık. Bir, iki tane atlıyorum. İpimin başını doladım. Üçüncüye batıp hemen bir tane daha yalancı trabzanımı yapıyorum buraya. Pardon, iki sık iğne oldu. İpimin başını doladım. Üçüncüye bir adet yalancı trabzanımı yaptım. Şimdi ipimin başını tekrar iki kere doladım. Bir tane atlıyorum. Hemen yanındakine tekrar belini doluyorum ve bir, iki ve üç kere de çıkıyorum. İpimin başını tekrar iki kere doluyorum. Hemen yanındaki yalancı trabzana battım ve bir, iki, üç kere de çıktım. Arkadan sayıyorum. bir, iki, üçüncüye ipimin başını doladım. Batıyorum ve bir adet yalancı trabzanla bir nevi onu oraya bağlamış, birleştirmiş oluyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemimiz bir tane boşluk bırakarak devam ettireceğiz. E, aşağıdan tabi boşluk bırakıyoruz. Bu yalancı trabzanımızın boşluğunu bırakmış oluyoruz. Hemen şuranın altından batarak bu işlemi uygulayacağız. Ben hemen sıramı tamamlayıp geliyorum. Ben sıramı tamamladım. Gördüğünüz gibi şöyle bir görüntü elde ettik. Şimdi hemen bir tane zincir çekip modelimi çeviriyorum arkadaşlar. İpimin başını doladım. Bu sırayı da sıra sonuna kadar yalancı trabzanlarımızda devam edeceğiz. Sıranın yani model kısmına gelene kadar, başına kadar batıyorum ve üçünü birden çekiyorum. İpimin başını doladım, battım ve üçünü beraber çektim. Gördüğünüz gibi yalancı trabzanlarımızda sıranın başına gelene kadar yapalım. Hemen tamamlayıp dönüyorum.
Sıramı tamamladım gördüğünüz gibi. Hemen bir tane zincir çekip modelimin yönünü çeviriyorum. Şimdi bu sırada arkadaşlar ipimin başını doluyorum. Tekrardan en baştakine bir adet yalancı trabzan yapıyorum. Bu sıra boyunca ilk başlarda hep böyle bir tane yalancı trabzanla devam edeceğiz. Şimdi ipimin başını bir, iki, üç kere doladım. Hemen bu ilkini atlıyorum. İkincisine, yani ilk modelimi atlıyorum. İlk çubuklarımı, trabzanlarımı diyeyim atlıyorum. Hemen ikincisinin ilkinden böyle belinden doladım. Ve bunu bir, ikişer ikişer çıkıyorum. iki, üç ve dört kere de çıktım. Şimdi ipimin başını tekrar bir, iki ve üç kere doladım. Bir yanındakinin belinden dolandım. Aldım ve bir, iki, üç ve dört kere de çıktım. Şimdi ipimin başını bir kez doladım. Hemen arkasını çeviriyorum. bir, iki, üçüncüsüne batacağım. İpimin başını doladım. bir, iki ve üçüncüsüne battım. Bir tane yalancı trabzanla bu trabzanlarımı, dörtlü trabzanlarımı oraya bağlamış oldum. Şimdi bir, iki ve üç kere ipimin başını doladım. Şu geride bıraktığımız trabzana batacağız şimdi. Modelinizi şöyle yaparsanız daha rahat hareket edersiniz. Hemen ya da size görünüş açısından daha rahat anlayabilmeniz için ben şöyle tutmak istiyorum. Hemen bu trabzanımın belinden doladım ilkinden ve buraya da bir, iki, üç ve dört kere de çıkarttım. Şimdi tekrardan bir, iki, üç kere tığımın başını doluyorum. Hemen yanındakine batacağım. Şuradan aldım ipimi ve bir, iki, üç ve dört kere de çıktım. Buradaki çaprazımızı oluşturmuş olduk bu sayede. Hemen bakıyoruz. Hemen ilk yalancı trabzanımızı şuraya yapmıştık. Sayıyorum. bir, iki, üçüncü burası. Tığımın başını doladım. Hemen üçüncüden battım ve buraya da bir tane yalancı trabzanla burayı tutturmuş olduk. Tekrardan tığımın başını doluyorum. bir, iki, üç kere. Hemen bir sonrakini atlıyorum. Bunu atlıyorum. Hemen buna geçiş sağlıyorum.
Aynı işlemi yapacağız. bir, iki, üç ve dört kere de çıktım. İpimin başını üç kere tekrar doladım. Battım ve bir, iki, üç ve dört kere de çıktım arkadaşlar. Aynı şekilde yalancı trabzanla ipimin başını doluyorum ve sayıyorum. bir, iki, üçüncüye batıp buraya bir tane yalancı trabzan yapalım. Yani diğer batmalarımıza geçmeden, hemen buna geçmeden buraya bu iki tane trabzanlarımızı bağlamış oluyoruz. bir, iki, üç kere doladım. Hemen şuradaki trabzanımın ilkine batacağım. Batıyorum ve bunu da bir, iki, üç ve dört kere de çıkıyorum. İpimin başını üç kez daha doladım. Hemen şuna batıyorum. Yanındakine hemen ve bunu da bir, iki, üç ve dört kere de çıktım. Şimdi arkadan sayıyorum. bir, iki, üç, üçüncüye battım ve bir tane yalancı trabzan oluşturdum. Şimdi bu örneğimiz, bu sıramız bu şekilde devam edecek. Ben sırayı tamamlayıp hemen dönüyorum. Sonuncusunu beraber yapalım istedim. Hemen buraya iki tane trabzanımı yaptım. İpimin başını doladım ve sayıyorum. bir, iki ve üç, yani son ilmeğimin başına batarak buraya bir tane yalancı trabzan yapıyorum. Şimdi bir tane zincir çektim ve geri döndüm. Yani örneğimin ters kısmına geldim. Bu sırayı ters kısımlarına hep arkadaşlar yalancı trabzanlarla götüreceğiz. Ön kısmına da model kuruyoruz. Burada sıra sonuna kadar yaban, yalancı trabzanlarla ilerleyeceğiz. Her birinin başına bir tane yalancı trabzan yaparak ilerleyeceğiz. İsterseniz ben e, sıramın başına gel, geleyim hemen, sonra devam edelim. Sıra sonuna geldim ve bir tane zincir çekip örneğimi çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi bu işlemimiz biraz daha farklı olacak. Bu sıradaki işlemimiz. Tığımın başını bir kez doluyorum. Hemen ilk ilmeğime bir tane yalancı trabzanımı yapıyorum. Şimdi tığımın başını bir ve iki kez doladım. Hemen şu altta kalan kısma, şuna belinden doluyorum ve buraya üç seferde çıkacağım bir trabzan yapacağım. bir, iki ve üç seferde çıktığım trabzanımı yaptım. Tekrar tığımın başını iki kere doladım. Hemen bir yanındakine battım ve buraya da üç seferde çıkan bir trabzan yapıyorum. iki, üç. Tığımın başını bir kere dolayacağım ve arkadan sayıyorum.
Buraya trabzanımı yaptım. bir, iki, hemen üçüncüden battım ve buraya bir tane yalancı trabzan yapmış oldum. Şimdi arkadaşlar tığımın başını doluyorum. bir, iki, üç kere doladım. Hemen şunu atlıyorum. Şöyle göstereyim. Bunu atlayacağım ve hemen buradaki e, tığlarım, pardon, trabzanlarıma batacağım. Bunu atlayacağız arkadaşlar. Şunları batacağız. Hemen bu iki tane yapmış olduğum trabzanın ilkine batıyorum ve buraya dört kere de çıkacağım bir trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. Tekrardan tığımın başını üç kere doladım. Şimdi hemen bir yanındaki trabzana batacağım. Arkasından dolanıyorum ve buraya da dört kere de çıkacağım. Bir trabzan oluşturuyorum. üç ve dört. Tığımın başını bir kere doladım. Hemen arka tarafına bakıyorum. bir, iki, üçüncüye bir tane yalancı trabzan yapıyorum ve bunu buraya bağlıyorum. Şimdi buradaki işlem bir alttaki işlemden biraz daha farklı olacak. bir, iki, üç kere de doladım. Şimdi arkadaşlar tığımızı, ilmeğimizi buradan, bunun hemen altından geçireceğiz. Nasıl geçireceğiz? Doladık. Hemen tığımızın altından, e, ilmeğimizin altından tığımızı soktuk. Şu iş, ilmeğimizi, trabzanımızı yukarı doğru çekiyoruz ve içinden ilmeğimizi geçiriyoruz. Ve dört kere de çıkacağız. bir, iki, üç ve dört kere de çıktım. Şimdi tığımın başını tekrar üç kere doluyorum. iki, üç. Hemen bir yanındaki örneğe batacağım. Buradan altından geçtim ve hemen trabzanlarımın içinden şu şekilde ilmeğimi çıkartıyorum. Aldım ve dört kere de çıkacağım. bir, iki, üç, dört kere de çıkıyorum ve örneğimi düzeltiyorum. Hemen tığımın başına bir tane, e, tığımın başını bir kez doluyorum ve arkadan saymaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi en son şuna bir tane yalancı trabzan yaptık ve sayıyorum. bir, iki, üç. Battım ve bir tane yalancı trabzanımı yaparak burada bu işlemimi tamamlamış oldum. Hemen bir sonrakini de göstereceğim. Tığımın başını iki, üç kere doladım. Hemen şurada şu çaprazın altındaki trabzanlarıma İlkine batıyorum. Pardon, arkasından batıyorum. Ve dört kere de çıkacağım. bir, iki, üç ve dört kere de çıktım. Şimdi tekrardan doluyorum. bir, iki, üç. Tekrar batıyorum. Bir sonrakinin etrafından dolanıyorum. iki, üç ve dört kere de çıkıyorum. Tığımın başını bir kere doladım. Hemen arkadan sayıyorum. bir, iki, üçüncüye bir tane yalancı trabzan yapıyorum. Tığımın başını tekrardan iki, üç kere doladım. Hemen şu ilmeğin şuranın altından tığımı geçirdim ve ilk ilmeğimi alıp şöyle alayım. İlk ilmeğimi aldım ve yukarı doğru çekiyorum. Şimdi çekiyoruz şöyle. Tığımdan dört kere de çıkaracağım bir trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç ve dört kere de çıkıp düzeltebiliyorum artık örneğimi. İlkinden geçirdik. Şimdi bir, iki, üç kere daha doladım ve hemen şu yanındaki bunu yukarı doğru çekeceğim arkadaşlar. Şöyle ve bunu dört kere de çıkarak bir trabzan oluşturacağım. bir, iki, üç ve dördüncüyü çıktım. Gördüğünüz gibi. Şimdi tığımın başını doluyorum. Arkadan sayıyorum. En son buna batmıştım. bir, iki, üçüncüye batıyorum ve buraya bir adet yalancı trabzan yapıyorum. Şimdi tığımın başını iki kere dolayacağım arkadaşlar. Hemen şu önümdeki trabzanın önümdekine batıyorum ve belinden doluyorum ve buraya bir, iki, üç seferde çıkacağım bir trabzan oluşturuyorum. Bunlar kenarlarımız olacak. bir, iki kere doladım. Hemen yanındakine battım. Buradan iki kere de çıkıyorum. üç kere de pardon. üç kere de çıktım. Ve tığımın başını doluyorum. Arkadan sayıyorum. Bu son ilmeğimize denk gelecek zaten. bir, iki, üçüncü ilmeğimin yani köşemin başına battım ve bir adet de yalancı trabzan buradan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Modelimizin arka yüzüne geldik. Şimdi arka yüzünde dediğim gibi sıra sonuna kadar yalancı trabzanlarla devam edeceğiz. Modelimiz ön tarafa kuruluyor. iki, üç. Sıra sonuna kadar yalancı trabzanlarımızı yapacağız. Gördüğünüz gibi zaten modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Hemen e, sıramın sonuna gelene kadar ben trabzanlarımı tamamlayıp geliyorum. Ben trabzanlarımı, yalancı trabzanlarımı tamamladım. Hemen bir zincir çekip modelimi çeviriyorum. Şimdi bu sırada aslında arkadaşlar e, ilk sıramızı, yani şurayı tekrar edeceğiz. Yani ilk modelimizi oluşturmuş olacağız. Burayı tekrar ederek devam edecek, edeceğiz. Ne yapıyorduk? Tığımızın başında oluyoruz. Hemen ilkine bir tane yalancı trabzanımızı yapıyoruz. Ve tığımın başını bir, iki, üç kere doladım. Hemen şu bunu atlıyorum. Hemen ikincisinin ilkine belinden doladım ve buraya bir tane dörtlü trabzan yapacağım. iki, üç ve dört kere de çıktım. Tığımın başını bir kez daha doluyorum. üç kere doluyorum ve hemen yanındakine battım. Burada da bir, iki, üç ve dört kere de çıktım. Tığımın başını tekrar doladım. Sayıyorum arkadan. bir, iki, hemen üçüncüsüne batıyorum ve bir adet yalancı trabzanla bağlıyorum. Şimdi az önceki sırada alttan geçirmiştik. Burada yine üstünden geçireceğiz. Yani şu görüntüyü elde etmiş olacağız. Geri dönüyorum. Hemen e, şu ilk atladığım trabzanlarımın ilkine batıyorum ve buraya bir tane dörtlü trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç ve dörtlü trabzanımı yaptım. Şimdi tekrardan tığımı bir, iki, üç kere doladım. Bir yanındakine batıyorum, belinden doluyorum ve bir, iki, üç ve dört kere de çıkıyorum. Tığımın başını bir kez doluyorum ve arkadan saymaya başlıyorum. Hemen ilkini buna batmıştık. bir, iki, üçüncüye batıp bir tane yalancı trabzan yaparak aslında ilk modelimizi oluşturmuş olacağız. Tığımın başını bir, iki, üç kere doladım. Hemen gördüğünüz şu trabzanıma batacağım. Şuna geleceğim. Battım ve bir, iki, üç, pardon bu üç ve dört kere de çıktım. Tekrar üç kere doladım. Batıyorum ve dört kere de tekrar çıkacağım arkadaşlar. iki, üç ve dört kere de çıktım. Tığımın başını doladım. Aslında ilk sırayı dediğim gibi tekrar ediyoruz. bir, iki, hemen üçüncüye batıyorum ve bir tane, pardon dolamamışım tığımın başını. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Bir tane yalancı trabzanımı yapıyorum.
Gördüğünüz gibi modelimiz oluşmaya başladı. bir, iki, üç kere doladım. Hemen şu altta kalan trabzanımın belinden geçiriyorum. Ve buraya bir tane dörtlü trabzan yapacağım. iki, üç, pardon bu üç ve dört. Tığımın başını bir, iki, üç kere doladım. Battım ve bir, iki, üç ve dört kere de çıktım. Şimdi tığımın başını bir kere doluyorum ve sayıyorum. bir, iki, üçüncüye batıp buraya bir tane yalancı trabzanımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi model başa sardı. Kendini tekrar eden bir model olacak. Modelimizi bu şekilde çıkarmış oluyoruz. Geri dönüşlerimizde, yani modelimizin ters tarafından hep yalancı trabzanlarımızla devam ediyoruz ve ön tarafta modelimizi koyuyoruz. Bir sıra üstünden bir sıra altından geçirerek modellerimizi koyuyoruz. E, modelin devamı için videoyu başa sarıp tekrardan e, ilerletebilirsiniz. O şekilde ilerleyebilirsiniz. Umarım güzel anlatmışımdır. Umarım aktarabilmişimdir modeli size. Hemen ben modelimin biraz daha büyümüş halini sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu modelin biraz daha büyümüş hali, biraz daha yakından göstereyim. Gerçekten çok güzel ve çok şık bir model. Görünüş açısından da çok güzel gözüküyor ve ayrıca biraz kalın bir model, yani battaniye yapacak olanlar için de çok uygun bir model olacak. Arkası da bu şekilde gözüküyor. Umarım size güzel aktarabilmişimdir modeli, anlatabilmişimdir. Modelimi ve anlatımımı beğendiyseniz ve bana destek olabilmek için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda umarım görüşürüz. Dediğim gibi model, modelim battaniye, yelek, ceket, hırka, şapka hepsinde kullanılabilecek bir model oldu bu modelimiz. Diğer videolarımda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Her videomun sonunda söylediğim gibi bugününüz dününüzden, yarınınız bugününüzden güzel olsun. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.